54 yaşındaki saat tamir ustası Şenol Özalp, 41 yıldır saatlere ayar veriyor. Mesleğe küçük yaşlarda çırak olarak başlayan Şenol, zamanla işin inceliklerini öğrenerek usta oldu. Şenol, uzun yıllar birlikte çalıştığı ustasının ilerleyen yaşı nedeniyle meslekten ayrılması üzerine Yıldırım Beyazıt Camisi'nin alt kısmındaki dükkanı 9 yıl önce devraldı. Mesleğini 17 metrekarelik iş yerinde severek sürdüren Şenol, her türlü saat tamiri yapıyor. Mesleğinde ustası sayesinde kendisini geliştirdiğini söyleyerek ustasına minnettar olduğunu belirtti.
Yaklaşık 41 yıldır. Bu işi severek, isteyerek yaptığım için bu işten memnunum. Çırak olarak başladığım yerde şu anda iş yerimin patronuyum.
Özalp, yeni neslin bu tür mesleklere pek ilgi göstermediğini dile getirdi.
Ya şu anda yeni nesilde meslek sahibi öğrenmek isteyen yok. Şu anda çırak yok. <clears throat> Kendi başıma devam ediyorum. İşimi severek yaptığım için müşterilerim benden memnun. Ben müşterilerimden memnunum.